Merhaba arkadaşlar. Fazimutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, pastane usulü, hatta pastaneden almaya dahi son vereceğiniz e, çok güzel bir dereotlu poğaça tarifim var. Onu paylaşacağım sizlerle. Bunun için gerekli malzemelerim iki yüz elli gram e, oda ısısında ya da benim gibi biraz hafif sıcak suyla bir kaseye koyup eritebilirsiniz. Birazcık tabii, çok fazla da değil. Tereyağı ya da margarin. Ben ikisini karışık kullandım. Bir çay bardağı doksan milim kadar bir sıvı yağımız var. Onu ekleyeceğim. Şurada iki yumurta olacak ama bir yumurtanın sarısını ayıracağız. Çünkü poğaçamızın üstüne sürmek için. İki yumurta akı, bir yumurta sarısı diyelim ona. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik yoğurdumuz var. Onu da ekliyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Ve gerçekten artık dışarıdan almaya son veriyorsunuz. Yoğurdumuzdan sonra da e, bir dolu yemek kaşığı şeker koyuyorum ve bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum hamur mayamın içine. Bunda maya kullanmıyoruz tabi. Onun yerine iki tane kabartma tozu kullanacağım ama önce e, yağımı, sıvı malzemelerimi diyeyim, bütün hepsini, yumurtamı, her şeyimi şöyle bir güzel karıştırıyorum. Diğer malzemelere gelecek olursak ben bir bağ dereotu kullandım. Ama siz eğer bağınız büyükse yarım bağ olarak da kullanabilirsiniz. Bir tane havucu rendeledim. Orta boy bir havuç kullandım. Eğer havucunuz küçükse onu da iki yapın. Çünkü çok güzel lezzet veriyor. Ee, dediğim gibi iki tane kabartma tozu kullanacağım. Normalde bir tane kullanıyorlar ama ben iki tane tercih ediyorum. altı su bardağı da una ihtiyacımız var. Tabii bu ununuzun e, markasına göre değişkenlik gösteriyor. Unumuzu eklerken kontrollü ekleyeceğiz mecburen. Şimdi biraz sıvı malzemelerimi, yani yağımı, yumurtamı, şekerimi, tuzumu, yoğurdumu karıştırdıktan sonra kabartma tozlarımı ekleyeceğim. Hemen şöyle iki tane kabartma tozumu ekliyorum. Tabi bunu önceden açsaymışım iyi olurmuş. Normalde hep açarım ama bu sefer niyeyse açmayacağım tuttu.
Biraz döke saça ekledik. Evet, büyük bir çabayla kabartma tozumu da ekledim. Şimdi unumu azar azar ekleyerek yoğuracağım ilk etapta. Hepsini dökmeyeceğim. Evet, hamurumuz böyle ele yapışmayan bir hamur olacak. Şimdi bu kısım tabi tercihe bağlı bir şey. İster yaparsınız ister yapmazsınız. Şöyle dereotumuzu alıyoruz. Komple hamurumuzun bir parçasına iyicene yediriyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Bunun en güzel özelliği şu. Hem dereotunun rengini ve tadını, kokusunu e, hamurumuza daha rahat işliyor. Daha kolay işliyor. Hem eşit oluyor. Çünkü bu hamuru daha sonra diğer hamurla bütünleştirip e, hepsine bulaştıracağız. Bütün dereotunun kokusunu, rengini sarmış olacak. Ama böyle daha kolay oluyor. Bu da aslında dereotunun püf noktalarından bir tanesi. Şöyle yoğurabildiğiniz kadar bir parça dereotunu alıp hamura iyice yedirebilirseniz bence kesinlikle diğer tariflerden çok daha güzel oluyor. Bakın iyicene işlettik. Şimdi hamurumuza da işleyecek. Geri kalanlarımızı da alalım. Havucumuzu da ekleyelim. Şimdi tekrardan hepsini güzelce yoğuralım. Şimdi biraz da tezgahta yoğuracağım çünkü daha rahat yoğruluyor. Benim daha kolayıma geliyor. Şöyle komple çıkaralım. Hamurumuzu eze eze iyicene yoğuralım. Yani bir üç beş dakika böyle yoğurmanız yeterli oluyor aslında. Hamurumuzu iyicene yoğurduktan sonra şöyle bir rulo yapalım. Ve bezelere ayıralım rulodan sonra.
Şöyle benim tezgahım biraz küçük olduğu için küçük geldi. Şöyle ikiye böleceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Şöyle eşit bezelere bölelim. Bezelerimizi de ister tezgahta ister avcumuzun içinde güzelce bastıra bastıra ovalayalım, sıkıştırarak ovalayalım bezelerimizi. Bütün bezelerimizi ayırdık. Şöyle bir on dakika kadar dinlendireceğiz. Ondan sonra da peynirlerini yerleştireceğiz. Şimdi şöyle bezelerimizi ayıralım. Biraz açalım etraflarını. Şöyle yaralım. Ben beyaz peynir kullanmayı tercih ettim ama isterseniz e, kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Şu şekilde hemen peynir koyuyoruz. Parmağımızla itiyoruz. Sonra kenarları da kapatıp şöyle bir daha bir döndürüyoruz ve bastırıyoruz. Bu kadar. Şöyle tekrar göstereyim. Peynirimizi koyuyoruz. Üstü genişletiyoruz. Şöyle biraz bastırıp elimizle itiyoruz. Sonra tekrar şuralarda bastırıyoruz. Peyniri koyduk. Şöyle birazcık ucundan bastırıyoruz. Yanları içe sokuyoruz. Tekrar bastırıyoruz ve bitti. Tepsiye dizdiğimiz poğaçalarımızı da yanlarından iyicene sak-, e, delikler oluşmasın diye, akmasın diye peynirlerimiz şöyle iyicene bastırabilirsiniz uç kısımlarını.
O zaman daha garanti oluyor. Şimdi yumurta sarımızı süreceğiz. Şöyle iki tane de yuvarlağım var. Bir yumurta sarıma şöyle iki yemek kaşığı kadar süt ekledim. Bunları da poğaçalarımın üstüne süreceğim. Ama e, poğaçamı pişirmek için fırınımı önceden açtım. Yani bir beş dakika oldu yumurta sarımı hazırlarken. Ön ısıtmayı aldım. Alt üst ıs, e, fırında ister fanlı ister fansız. Dereotlu poğaçada çok fark etmiyor. Alt üst ısıtarak yüz doksan derecede pişireceğiz. Ben şöyle iki tane de yapmıştım. Yuvarlak. Üzerlerine isterseniz çörek otu, susam serpebilirsiniz. Ben sevdiğim için her poğaçaya, böreğe kullanıyorum. Poğaçalarımız fırına gitmeye hazırlar. Evet, bu tepsimiz de pişmeye hazır sayılır. Bu arada videomu izlediyseniz sonuna kadar lütfen beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz ve destekleriniz benim için çok önemli. Bu güzel tarifleri herkes görsün istiyoruz. Evet, bu da bitti. Hop, fırına da verelim. Evet, poğaçalarımız fırından çıktı. Hemen üstüne bezimizi örttük ki biraz yumuşak tutsun. Ama kıyırlığını kaybetmiyor, merak etmeyin. Şöyle altı üstü gayet güzel bir şekilde kızardı. Hatta şöyle size içini de göstereyim. Bakın, kıyır kıyır. Pastaneden almaya son. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.